Selamünaleyküm arkadaşlar. Tam da şu zamanlarda hepimiz yeni dönemin heyecanıyla sınıflarımızı düzenlemeye başladık. Ben de 2 yıldan beri sınıfımda bazı değişiklikler uyguladım. Farklı sistemler uyguladım. Bunların da sizin için yardımcı olacağını düşündüğümden dolayı bu videoyu çekmek istedim ve sizlere 2 yıl boyunca tamamen kendi şahsi edindiğim tecrübeleri paylaşmak istiyorum. Aslında sınıfımızda birçok sistemi uygulayabiliriz. Birçok düzen şekli uygulayabiliriz. Tabii ki bunlardan en uygunu sizin sınıfınızın alanına göre, metrekaresine göre, girişine, çıkışına, kapısına ve camına göre uygun olan alanlardır. Bundan dolayı her ne kadar ben bu videoda kendi şahsi fikirlerimi paylaşsam da bunlar benim sınıfıma özeldir. Bundan dolayı lütfen sizler de bu anlatacağım şeyleri kendi sınıfınıza, kendi düzeninize uygun olaraktan bir süzgeçten geçirip uygulayınız. Ben 2 seneden, hatta 3 seneden beri diyelim, aynı sınıfta görev yaptım ve görev yaptığım sınıfta tek öğreticiydim. Yani kursta tek öğreticiydim. Bundan dolayıdır ki tabii ki bazı kararları almam, bazı şeyleri uygulamam çok daha kolay oldu. Yani kendim tek olduğum için istediğimi yapabildim açıkçası. Bundan dolayı da her sene farklı sistemler deneyebildim. Tabii ki bu denediğim sistemleri bazı yerlerini değiştirdim, bazı yerlerini aynı bıraktım. Memnun kaldığım oldu, kalmadığım oldu. Ve şu anda artık yeni kursumda bir öğretici arkadaşımla birlikte görev yapmaktayım ve bundan dolayı da haliyle bu sene bu videoda anlatacaklarımı belki de uygulayabileceğim, belki uygulayamayacağım ve yepyeni bir kursta, yepyeni bir dönemdeyim. Bundan dolayı her ne kadar bunları sizlere anlatsam da bu dönem bakalım bizleri neler bekliyor. Ben de heyecanla bekliyorum. Evet, şimdi ben neler yaptım? Öncelikle sınıfımı merkezlere ayırdım. Hangi merkezlere ayırdım? Bunları ben kendi isteğime göre karar verdim. Aslında daha birçok merkez var. Fakat ben sınıfımın alanına göre kaç tane merkezi kaldırabilir? Buna uygun sayı belirledim. İlk olaraktan da tabii ki bizler dini eğitim verdiğimiz için Elifba Merkezi ilk olarak ben tercih ettim. Ve hemen onun yanına sanat merkezini konumlandırdım. Bunların ayrıntılarına gireceğim inşallah. Hangi merkezde neler yaptım, neler koydum, nasıl konumlandırdım. Elifba Merkezi, sanat merkezini sınıfımın içerisine özellikle konumlandırdım ki daha çok böyle sessiz, sakin, durulabilecek, etkinlikler yapılabilecek bir alan olduğu için burası sınıfımın içinde tercih ettim. Ve yine aynı şekilde bu merkezlerin yanına da kitap merkezini konumlandırdım. Çünkü kitap merkezi de Elifba olsun, yine dediğim gibi sanat merkezi de daha sakin aktivitelerin yapıldığı bir yerdir.
Benim sınıfım iki bölümdü. Yani bir sınıf artı bir oyun odası şeklindeydi. Oyun odası bölümüne ise daha hareketli olan merkezleri aldım. Mesela dramatik oyun merkezi, mesela blok merkezi ve matematik merkezini. Bunlar, yani toplamda ben 5 merkezle çalıştım ve bunları dediğim gibi sessiz, sesli aktiviteye göre konumlandırdım. Bundan sonra peki ne yapmaya başladım? Sınıfımın merkezlerini tercih ettikten sonra artık her merkez için ayrı ayrı çalışmaya başladım. Şimdi ilk olarak Elifba Merkezi. Nedir bu Elifba Merkezi? Şimdi bu sistemde aslında hepimizin de bildiği gibi Montessori sisteminde açık dolaplar kullanılıyor değil mi? Çocuğun hemen ulaşabileceği, rahatlıkla oyuncağını, materyalini alabileceği bir sistemdir Montessori. Yani aslında Montessori çok geniş bir sistem ama biz sadece onun o oyuncak ve materyal, aslında Montessori'de oyuncak yok değil mi? Materyal var. Ve bunu ben oradan aldım. Yani aslında her sistemden, her fikirden bir şeyler alıp kendime bunu sindirdim diyebilirim. Yani sadece Montessori'yi, sadece Reggio'yu, sadece başka bir sistemi uygulamadım. Bunların hepsinden benim için işime yarayacakları aldım. Dediğim gibi Montessori'nin açık raf sistemini aldıktan sonra Elifba merkezim için küçük bir dolap koydum. Hemen yanına da sanat merkezi için bir masa konumlandırdım. Aslında yerim küçük olduğu için ikisini ben biri yaptım. Aslında masanız varsa iki ayrı masanız ayrı ayrı bile yapabilirsiniz. Yeriniz genişse. Şimdi çocuklar ne yapıyordu orada? Oraya ben 3-4 tane sandalye koydum. Bazı zamanlar oradaki açık dolaptaki benim sunmuş olduğum elifba materyallerini, mesela elifba bultak, mesela elifba magnetlarını veya sunduğum dediğim gibi değişik değişik materyalleri alıyorlar. Benim hiçbir müdahalem olmadan serbest oyun vakitlerinde oraya alıp masaya oturup veya işte yere, kendi masasına nereye istiyorsa oradan alıp oynuyorlardı. Ve ondan sonra tekrar yerine koyacakları şekilde sistemimi bu şekilde kurmuştum. Yani aslında benim Elifba merkezindeki amacım şuydu. Benim dersimin dışında serbest vakitlerde Lego oynamak istemeyen, dramatik oyun merkezinde çocuklarla oynamak istemeyen, kendi kendine veya arkadaşlarıyla Elifba dersi tekrar etmek isteyen çocuklara bir alan açmaktı. Serbest bir köşe yani. Bundan dolayı da dediğim gibi çocukların eline verebileceğiniz, çocuklara uygun olan materyalleri o dolaba koyabilirsiniz. Ondan sonra gelelim sanat merkezine. Sanat merkezi öğrencilerimin en çok sevdiği yerdi. Sanat merkezinde ben masanın üzerinde bolca materyal bulunduruyordum. Mesela kalemler, boyalar, makas, yapıştırıcılar, hem temel malzemeler hem de mesela gazete kağıdı, yapraklar, böyle farklı farklı işte evalardan artanlar, aslında bir geri dönüşüm merkezi gibi düşünebilirsiniz burayı. Burada çocuklarımız ne yapıyor peki?
Yine serbest oyun vaktine geçtiklerinde kimi öğrencilerim, hatta çoğunluğu çok uzun saatlerini bu sanat merkezinde harcıyorlardı. O gün ben onları tabii bu alanda tamamen serbest bırakıyordum. Bir yönlendirmem olmuyordu. Akıllarına ne geliyorsa artık oraya alıştıktan sonra, oranın sistemine alıştıktan sonra her gün gelip bir şeyler üretmeye başlıyorlardı. Mesela bir gün oturup çanta yapıyorlardı gazete kağıtlarından. Üzerine evalardan simli simli yapıştırıyorlardı. Bir gün bileklik yapıyorlardı. Bir gün daireler çiziyorlardı. Hani ona asla dediğim gibi ben karar vermiyordum. Onların istediği şeyleri yapmaları için özgür bir alan ve o kadar çok makas kullanıp kağıt kesiyorlardı, yapıştırıcılar, hani biraz fazla materyalin tüketildiği bir alan burası. Bundan dolayı aslında hani ben çok fazla artık materyali geri dönüştürecekleri şekilde veriyordum onlara ki hani kağıt israfı çok fazla boyutta da olmasın diye. Çünkü A4 koyduğumda da maalesef biraz kağıt israfı fazladan da olabiliyordu. Yani çocuk bir çizgi çizip o kağıdı bırakabiliyordu. Bundan dolayı dediğim gibi daha çok böyle kullanılmayan materyallerin koyulduğu alan ve çocukları emin olun bu alanda serbest bıraktığınızda neler ortaya çıkardıklarını siz bile şaşıracaksınız. Ve gerçekten çok çok eğleniyorlar. Evet, sanat merkezimizi de bu şekilde tamamladıktan sonra ben oyun odamıza blok merkezi dedim ve dramatik oyun merkezi. Ve bir de matematik merkezi kurmuştum ama matematik merkezi aslında biraz çok fazla işlevsel olmadı. Çünkü bizim hani kurslarımızda çok fazla matematik ağırlıklı işlenmediği için çok fazla rağbet görmedi diyebilirim. Daha çok zaten çocukların dediğim gibi en çok sevdiği alan dramatik oyun merkezi ve genelde sanat merkezi oluyordu. Blok merkezinde ne yapıyorlardı? Blok merkezi yani çocukların büyük ve küçük legoları koyduğum alan. Blok merkezinde ne yapıyordum? Blok merkezine yine açık dolap koydum, bir tane masa koydum ve geniş bir yer alanı bıraktım. Çünkü bazı çocuklar yerde Lego oynamayı seviyor, bazıları da masa üstünde oynamayı seviyor. Genelde büyük legoları yerde oynuyorlardı, küçük parçalı legoları ise bir sepet içinde masanın üstünde sunuyordum. Ve bu alanı ben bir dolapla bölmüştüm. Bundan dolayı da o legoların daha çok dağılmasını önlüyordum. Ve daha derli toplu kalıyordu yani o alan. Ve çocuk mesela yerde oynarken bir Lego inşa ettiğinde başka bir çocuk koşarak onun yıkılmasını, devrilmesini engellemiş oluyordu bu dolap. O yüzden hani ben genelde çoğu merkezi bir koruma altına almaya çalışıyordum imkan dahilinde. Gelelim dramatik oyun merkezine. Burada ise çocukların evcilik oynayabilecekleri bölüm burası. Yine aslında oyun alanının en geniş alanı dramatiğe ait. Zaten genelde mutfak oluyor, tamir bölümü oluyor. Çocukların aslında bu alanda benim hani hayalim ama çok fazla bunu ben adada gerçekleştiremedim. Görev yaptığım yer ada olduğu için maalesef ki çok fazla materyal bulamıyordum, çok fazla alışveriş yapamıyordum. Aslında dramatik oyun merkezinde böyle eve ait, gerçek hayata ait eşyaların olmasını çok fazla istiyordum. Mesela bir mutfak önlüğü, mesela bir çamaşır sepeti, çamaşır sepetinin içinde bebek kıyafetleri olabilir. Yani gerçek bebek kıyafetleri, onları katlayabilirler. Yine aynı şekilde bir küçük masa olsun. O masada oturup işte mutfakta pişirdiklerini yiyorlardı. Aslında kostümler olsun çok istiyordum. Böyle farklı farklı işte doktor kostümü olsun, asker kostümü, böyle onların hemen giyip çıkarabilecekleri basit kostümler. Kılık, yani ne yapsınlar? Karakterlere girsinler, değiştirsinler kendilerini. Yine aslında dediğim gibi yine bir dini kurum olduğumuz için bir seccade, bir tesbih olabilir dolabın içinde. Çünkü hani orası bir ev ortamı gibi, orada bir evcilik döndüğü için çocuk namazda kılabilir, mutfak önlüğünü takıp yemek de yapabilir, ütü yapabilir. Hani böyle ev canlandırdıkları bir alan. O yüzden burası gerçekten hani çok zengin olması gerektiğini düşünüyorum. Çok aslında gerçek hayat malzemeleri olması çok daha güzel olacaktır. Ve fen ve doğa merkezi de koyabiliriz. Ben bunu geçen sene değil, ondan önceki sene kullandım fen doğa merkezini. Çünkü bu merkez gerçekten daha emek isteyen bir merkez. Yani fen doğa deyince doğadan bir şeyler toplayıp bunları sunmamız gerekiyor. Aslında hani doğada olmayan materyaller de olabilir. Mesela insan vücudu, büyüteç gibi böyle deney tüpleri gibi şeyler de olabilir ama tabii doğal malzemelerin olması daha güzel, çocuk için daha uygun. Fakat dediğim gibi hep toplanması lazım doğadan. Ben adada olduğum için daha fazla toparlayabiliyordum. Çünkü zaten hep doğal ortamın içerisindeydim. Bundan dolayı böyle bir orman gezisine sık sık giderdik. Biz gittiğimde de bir yosun, kozalak bulmam çok kolaydı. Ama tabii ki şehir merkezinde olunca bunları bulmak çok daha zor. Ama burası da aktifleştirilebilir. Gerçekten yine çocukların çok fazla ilgisini çekiyor. Ama dediğim gibi daha fazla emek isteyen bir bölüm burası. Şimdi bu merkezlerimizi oturttuktan sonra sınıfımıza ben bir de yine Montessori sisteminden en çok kullandığım her çocuğun kendisine ait bir alanı olması. Bunun Montessori'de adı ne bilmiyorum. Ben Montessori eğitimi de almadım. Hani asla kimseye bu konuda bir şeylik de yapmak istemem. Yani bu konuda eğitim almadığım için hani bunu siz teknik detaylarını değil, kendi tecrübelerimi paylaşıyorum. Bunun adı nedir bilmiyorum ama ben bunu birçok Montessori okulunda gördüm. Çok beğendim. Yine kendime uygulamak için şöyle bir yöntem seçtim. Öncelikle Sistem şöyle, Montessori okullarında özel bunun halıları var. Aslında özel halı değil, bir kilim var. Yani çocuğun oynayabileceği boyutta, geniş bir ebatta herkesin kendisine ait bir kilimi oluyordu. Bunu tabii ben adada yine temin edemedim. Kimseye de temin ettirmek, velilerime de temin ettirmek istemedim. Bundan dolayı benim aklıma beyaz havlu geldi. Herkesin evinde bulunan, herkesin okul ortamı için verebileceği beyaz havlu. Hem beyaz olması temiz olmasını daha hoş oluyordu. Hani her temizliğini, kirlendiğini daha rahat fark edip yıkattırabiliyoruz. Herkesin bir havlusu oluyordu. Aslında bu bir süreden sonra karışıyordu. Yani herkesin değil ama herkesin getirdiği 12 öğrenci varsa 12 tane havlu oluyordu. Aslında renk renk olsa veya işte etiketleri olsa veya işte herkesin kendine dediğim gibi ait bir deseni, rengi olsa hani herkesin şahsına ait de olabilir ki bu pandemi dönemi için tabii ki daha uygun olur. Hani ben o dönem için aklıma en kolaydan beyaz havlu gelmişti. Ve sonrasında öğrenci serbest oyun vaktinde yine oyuncaklarıyla oynamak istediği zaman, özellikle Lego parçaları, küçük parçalarla oynamak istediği zaman gidiyor, dolabından, açık dolaptan havluyu alıyor, seriyor bir yere, rahat edeceği bir yere, istediği bir yere ve sonrasında gidip oyuncağını alıp, materyalini alıp o havlu üzerinde oynuyordu. Ve o havludan dışarı taşmadığı için oyuncaklar çok fazla dağılmıyor ve o alan kendisine ait oluyordu. İşte bu kendisine ait bir alan olması ve o oyuncağı o seçtiği için ilk aralarındaki olan kavgayı da azaltıyor. Yani oyuncağı ben alacaktım, sen alacaktım değil de ilk o almış, koymuş kendi alanına. Çocuk bunu kabulleniyordu. Ve dediğim gibi o havlu üzerine diğer bir çocuk gelip basmadığı için, onu dağıtmadığı için ona saygı gösteriyordu. Çünkü okullarda en çok yaşanan şu sorun oluyor. Çocuk mesela bir alanda oynamaya başlıyor. Başkası bir çocuğumuz, öğrencimiz gelip koştuğunda yanlışlıkla onu yıkabiliyor. Bu da tabii bir soruna dönüşüyor sonrasında. Bu tür şeylerin de yaşanmasını engelliyordu. Ve çocuk mesela gelip arkadaşının alanında oynamak istediği zaman ondan izin almayı çok fazla ben tekrarlamıştım ve bunları çok güzel uygulamaya başlamışlardı. Ve dediğim gibi oyunu bitince oyuncağını, materyalini dolaba koyuyor, havlusunu katlıyor ve dolaba koyuyordu. Bu aslında başta çocuklara biraz zor geldi. Çünkü böyle bir şeye alışık değiller. Evde çoğu bunu uygulamamış evde. Fakat sonrasında o kadar güzel bunu uygulamaya başladılar ki hani bu bir hafta bile sürmedi. Birkaç gün içerisinde. Sanki aslında gerçekten doğalarında, içlerinde bu varmış da bunu istiyorlarmış gibi. Sanki tam olarak bu uygunmuş gibi ben hissettim. Burada da gerçekten Montessori'nin kurucusu Maria Montessori'nin bunun ne kadar çocuklar için doğru bir tespit yaptığını fark ettim. Ve şu oluyordu, çocuklar mesela aynı anda 4-5 kişi oynamaya başladığı zaman öyle bir sessizlik hakim oluyordu ki mesela tam bu oyun aşamasındayken birkaç velim beni ziyarete gelmişti.
Kapıdan mesela hani bir şey uzatmaya geldiklerinde hani içeride çocuk yok mu, niye bu kadar sessiz dedikleri olmuştu. Çünkü hani bu kadar çocukların sessiz oynayabileceğini kimse düşünmüyor. Hani hep ses, çocuk ve sesi biz birbirine eşleştiriyoruz. Gerçekten çocuklar sessiz bir şekilde kendi alanlarında birbirlerine çok fazla müdahale etmeden oynuyorlar ve bireysel oynuyorlar ama aynı zamanda arkadaşlık da kurabiliyorlardı. Yani bir havlu başında 2-3 çocuk da toplanabiliyordu. Ama bireysellik biraz daha ön plana çıkıyordu. Zaten de çocuğun da istediği de o, yani o an o oyuna daldığında kimse bana karışmasın, ben sadece buna adapte olayım diyerekten oynuyorlardı. Ben özellikle bu havlu sisteminin çok fazla etkisini, güzel yanlarını gördüm. Çok çok tavsiye ederim. Çok kolay bu sistemi oturtursunuz hemencecik. Yani çok zorlanacak bir şey değil. Özellikle bu pandemi döneminde de hani çocukları birbirimizden biraz daha mesafeli tutmamız gerektiği için çok fazla işe yarayacağını ve faydalı olacağını düşünüyorum. Hem de bir düzen, disiplin, temizlik de gerçekten olmuş oluyor. Bu şekilde yani benim en çok size tavsiye ettiğim bu havlu veya kilim serme sistemi. Aklıma gelenler bunlar. Benim edindiğim tecrübeler bunlar. Eminim ki bunun daha güzelleri, daha doğruları da olabilir. Her sene bu dinamikler değişiyor. Mesela bu sene daha farklı olacak belki de benim için. Sadece edindiğim tecrübeleri paylaşmak istediğim, faydalı olursa benim için ne mutlu. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Hayırlı günler dilerim. Hoşça kalın.